Evet arkadaşlar, merhaba herkese. Bugün sizlerle beraber HP'nin E27 G4 Full HD bir monitörü var. Bunu kutusundan çıkartacağız ve daha sonrasında da kuracağız. Bakalım görüntü performansı ne şekilde, ona da bakacağız. Şimdi isterseniz gelin ürünü kutusundan çıkartalım. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi her zamanki gibi kullanım kılavuzları vesaire var. Ondan sonra işte kabloları var. Şöyle 3 adet kablo çıkıyor. Bir tanesi HDMI kablo. Şöyle. Bir tane de DisplayPort kablosu çıkıyor. Bir tane de şöyle yazıcı kablosu çıkıyor içinden. Şöyle bu monitör yukarı aşağı ve sağa sola pivot olarak da kullanılabilen bir monitör. O yüzden şimdi şöyle bir tane ayağı var içinde. İlk öncelikle bu parçaları kenara koyalım. Daha sonrasında da takacağız. Şöyle bir parçası daha var. Alt tabanı. Şöyle bir power kablosu da var içinden çıkan. Ve monitörümüz burada. Şöyle yavaşça alt taraftan tutarak. Şimdi ilk öncelikle ayağımızı montajını yapalım. Şu ayağımızı şu alttaki tabana takıyoruz. Evet, ayağımızın montajını yaptık. Şimdi bunu böyle kenara koyuyoruz. Montaj da vidasız bir şekilde, yani şöyle görmüş olduğunuz gibi takarak sola doğru veya sağa doğru işte size göre çeviriyorsunuz ve şurada iki tane vidası var. Bu da elle sıkılacak tarzda yapılmış. Bunları sıktıktan sonra olay tamamdır. Şimdi taktıktan sonra şurada isterseniz bu ayağı kullanmadan herhangi bir monitör askı aparatına da bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Vidaları üzerinde hazır. Bunu takılması çok basit bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 3 tane çeltiği var ve alttaki çeltik de şu şekilde, yani kanca gibi yapmışlar ve şuradaki şey oynuyor böyle, yani yukarı doğru şöyle ilk önce yukarıyı sonra aşağıya bıraktığınız takdirde şak diye yerine oturuyor görmüş olduğunuz gibi. Kurulumu çok basit bir şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, monitörümüzü bu şekilde. Şöyle size hemen arka tarafını da göstereyim. Gayet şık bir monitör. Arka tarafı da bu şekilde. Şurada alt tarafında var ama bir de şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane USB çıkışı da buraya koymuşlar. Monitörümüz şu şekilde aşağı iniyor. Şöyle şu şekilde yukarı çıkıyor. Sağa sola bu şekilde döndürebiliyoruz. Ve ayrıca pivot olarak da bu şekilde de kullanılabiliyor monitörümüz. Biz şimdi bu şekilde kullanacağız. Üzerinde bulunan portları da size hemen aktarayım. Üzerinde bir tane HDMI 1.4, bir adet DisplayPort 1.2, bir tane VGA, 4 tane USB 3.2, bir tane de USB Type B çıkışı bulunmakta. Bu monitörün özelliği ise 5 milisaniye Full HD 1920'ye 1080 IPS bir panele sahiptir. Şimdi isterseniz arkadaşlar gelin monitörümüzü bir kuralım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim, monitörümüzü kurduk. Gayet şık ve güzel bir monitör. Yani beğendim. Renk tonları falan da güzel. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Benim daha önce kullandığım monitörün paneli parlak paneldi. Öyle olduğu zaman IPS yine ama ön tarafı parlaktı. Parlak olduğu için de yani yansıma yapıyordu. Işık aldığı zaman arkadan falan gözü yoruyordu. Yani bu panel de mat panel olduğu için daha mantıklı bir seçim oldu benim için. Siz de seçerken buna dikkat edebilirsiniz. Şimdi monitör şu anda en yüksek ayarında. Size de hani belki almak isteyenler olursa yüksekliği ne kadardır falan onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle ölçtüğümüz zaman toplam yüksekliği en üst kademede 53,5 santim. Alt tarafının yüksekliği şöyle göstereyim, 18,5 santim bir yüksekliği var. Yani alt taraftaki boşluk. Bunu da söyleyeyim. Ona göre belki yani tercih ederseniz bu yüksekliği de göz önünde bulundurabilirsiniz. Dediğim gibi pivot sağa sola yukarı aşağı doğru dönebilen bir monitör. Özelliklerini zaten daha önce size aktarmıştım. 5 milisaniye. Yani bu monitörü tercih eden insan Full HD 5 milisaniye olduğu için hani bir de renk IPS panel renk doğruluğunu daha iyi veren bir panel olduğu için genelde hani grafikerler vesaire böyle renkli işi olan insanlar daha çok tercih ediyor. Yani bunu oyun için alacaksanız bu oyun için olan bir monitör değil ama yine de sizin ihtiyaçlarınızı karşılamaz mı? İlla ki karşılar. Yani bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum ama oyun için olmadığını söyleyeyim. Şöyle isterseniz size yakınlaştırayım bir. Yakından da tekrar görme imkanını bulun. Şu anda biraz daha iyi görebiliyor olmanız lazım. Görmüş olduğunuz gibi bir de bu IPS panellerde biliyorsunuz yani her açıdan görebiliyorsunuz ekranı. Herhangi bir kararma falan yapmıyor yandan sağdan soldan baktığınız zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Aşağıda yorumlar kısmında da sormak istediğiniz bir konu varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.